Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sahurda hazırlayabileceğimiz hazır yufka ile gözleme yapacağım. Bunun için malzemeler: iki adet yufkamız var, beyaz peynirimiz, sucuk ve üzerine sürmek için tereyağımız var. O halde başlayalım. Bir adet yufkamızı bu şekilde açıyoruz. Bu taraftan katlayalım. Karşı taraftan da aynı şekilde. Bu tarafı da katlıyoruz. Kare olacak şekilde. Ve ortasına malzememizi koyacağız. İlk önce peynirimizden döküyoruz. Bunu peynirli ve sucuklu yapacağım. Diğerini de sadece peynirli yapacağım. Tercihe göre istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Malzememizi yerleştirdik. Şimdi hepsini ortada birleştiriyoruz. Bu şekilde. Yufkamızı sacın üzerine aldık. Ben elektrikli saç kullanıyorum. Siz bunu tavada da yapabilirsiniz. Ters tarafını çevirdim. Bu tarafına tereyağımızı sürüyoruz. Diğer tarafı da iyice pişirelim. Diğer tarafına da tereyağımızı sürelim. Diğer yufkamızı da aynı şekilde yapıyoruz.
Bu sefer sadece peynirli yapacağım. İkinci yufkamızı da sacın üzerine alıyoruz ve güzelce pişiriyoruz. Her iki tarafını aynı şekilde tekrardan yağlayalım. Evet arkadaşlar, gözlemelerimiz hazır. Dilimledim, servis tabağına aldım. Mutlaka deneyin. on dakikada yapabileceğiniz pratik bir tarif. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.